Geldi.
Hı. Evet, mesela şöyle bir açık uçlu örneğimiz var çocuklar. Açık uçlu e, yine sınav örneğimiz. E, ona bakalım istiyorum. Birinci soruyla başlayalım. Uzay kirliliğinin nedenlerinden üç tanesini maddeler halinde yazınız diyor. E, mesela e, hocanın sınavda böyle bir soru sorabilir. Yani e, uzay kirliliği ile alakalı biliyorsunuz üstüne basa basa konuşuyoruz, söylüyoruz. E, Mustafa Kaan, böyle bir soru gelse sınavda ne yazarsın cevaba?
Hocam maddeler halinde nedenlerinden e, ilk önce şeyden dolayı e, hani roketlerin parçaları ayrılıyor.
Hı hı.
Yani onlar e, uzay kirliliğine neden olur. İkinci olarak e, yapay uydular işi olduğunda ne diye kullanımı bittiğinde yine uzay kirliliği yapıyor.
Hı hı.
Ondan sonra bir de uzay istasyonunun atılan atık maddeler de uzay kirliliğine neden oluyor.
Hı hı. Evet.
Hocam bir tane de ben söyleyebilir miyim?
Bu kadar hocam.
Söyle canım.
Hocam bir de yörüngeden çıkmaları sebebi oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben hoca fazla puan versin diye ayrıca bunu da ekleyebilirdim.
<laughs> Fazla puan almak için her şeyi yaparım diyorsun yani.
<laughs> Hocam yani devir puan devri. <laughs>
Devir puan devri.
Evet hocam.
Doğru diyorsun. Devir puan devri. Aynen öyle. Peki e, ikinci soruya bakalım çocuklar. Uzay kirliliğini önlemek için neler yapılabilir? Örnek veriniz demiş. E, Efe söylesin. Efe neler yapar? Böyle bir soru gelse ne yazarsın sınavda?
Hocam u- uzayda bir ağ şeklinde bir şeyle hocam, file gibi bir şeyle uzay mekikleri arasında boş çöpleri topluyorlar mesela. Bunu yapabilirler.
Hı hı. Böyle bir proje geliştirebilir diyorsun. Bunu yazarsın. Başka?
Yok hocam, var diye biliyorum zaten öyle bir şey.
Hı hı.
Evet hocam, Çinler mi yapmış?
Evet. Başka ne yazarsın? Mesela bir örnek demiş ama bence bir tane daha yazabilirsin.
Hocam
Aklıma gelmedi hocam ikincisi.
söyleyeyim mi?
Söyle canım Arda.
Ee, mesela uzay kirliliğini önlemek için tekrar kullanılabilen yapay uydular yapılabilir ve uzay mekiği gibi farklı araçlar da yapılabilir. Uzay sondası gibi.
Tas Aha, böyle tasarlar. Peki e, uz- uydu gönderimine bir sınırlama getirilebilir mi?
Hocam.
Hocam ben de söyleyebilir miyim?
Evet.
Mesela böyle bir şey de yazabilirsiniz. Mustafa söyle.
Hocam bizi e, e, okuldaki hocamız söylemişti. Şöyle yapabilirler aslında, böyle uyduları götürüyorlar ya.
Evet.
Onların şey gücü bittiği için uzay kirliliği oluşturuyor. Onun birazcık enerjisini bekletseler yani.
Hı hı.
Örneğin yüzde yüz gücü varsa yüzde yetmişini harcadıktan sonra dünyaya geri gelebilir yani.
Hmm, evet.
Kalan gücüyle.
Güzel. Tamam. Teşekkürler. Ee, Kaan bir şey diyordun. Kaan Akkaya.
Hocam siz benim dediğimi dediniz de.
Söyle. Ne demiştim ben? Unutuyorum.
Hocam e, uydu gönderimini sınırlandırmak diyecektim.
Evet, uydu gönderimini sınırlandırma getirebilir. Bakın birçok örnek verdik çocuklar. E, diyen, dinleyenler duymuştur. E, lütfen dikkatle takip edelim dersi. E, ne kapsanız kârdır sınavda, ne yazsanız kârdır öyle söyleyeyim. Yani fix e, gelebilecek sorulardan iki, e, bir tanesi bunlar. <clears throat> Mesela ben de okulda çocuklara sordum, böyle bir sorun var yani. Ee, yani gelebilir öyle söyleyeyim size. Artık siz çeşitlendirirsiniz. Belki hocanız e, uzay kirliliğini önlemek için neler yapılabilir bir örnek demez. İşte iki örnek, üç örnek verin diyebilir. E, bunları artık siz kendinizce doğru cevapları e, yazarsınız oraya diye düşünüyorum. Şimdi ikinci soruya geldik bakın. E, ikinci sorumuzda da e, bir yıldızın yaşam süreci verilmiş. Biliyorsunuz birinci ünite şimdi bu konular. Bir yıldızın yaşam süreci mesela bize hazır burada bu sınavda tabii ki de hazır vermiş. E, bulutsu, e, küçük yıldız, kırmızı dev, gezegenimsi bulutsu, beyaz cüce olarak gidiyor. E, büyük yıldız, kırmızı üst dev, süpernova patlaması ve kara delik. E, ve şurada da nötron yıldızı, onu yazmamış, pulsar. E, onu da orada yani e, ya kara delik ya nötron yıldızını oluşturuyor. E, ne diyor soruda? Küçük kütleli ve büyük kütleli yıldızlar yaşam sürecini nasıl tamamlar e, diye bir soru gelmiş olsa Çınar ne cevap verir bu soruya? Çınar söylesin bakalım.
Hocam soruyu bir daha. Yani şu soru değil mi hocam? Küçük kütle ve büyük kütle.
Evet canım. O soru.
Hocam yaşamlarını nasıl tamamlar derken hocam soruyu tam anlayamadım ben.
Yani yaşam sürecini nasıl tamamlar diye soruyor.
E, hocam küçük kütleli yıldız e, beyaz cüceyle tamamlar.
Evet, evet.
Büyük kütleli yıldızı kara delik veya nötron yıldızıyla tamamlar.
Hı hı. Evet, e, yani yaşam sürecini nasıl tamamlar diye sorduğumuzda Çınar'ın dediği gibi e, bu şekilde anlatabilirsiniz. Burada başlangıçtaki kütlesinin belirlediğinde e, bahsedebilirsiniz çocuklar. Eğer küçük kütleli bir yıldızsa <clears throat> bakın Küçük yıldız, kırmızı dev, gezegenimsi bulutsu ve beyaz cüce olarak ömrünü tamamlıyor. Ama eğer ki büyük kütleli bir yıldız ise kırmızı üst dev, süpernova patlaması ve kara delik e, veya e, nötron yıldızı, pulsar olarak ömrünü tamamlıyor. Yani yıldızlar da canlılar gibi doğuyorlar, büyüyorlar ve ölüyor. Yani çocuklar, bunları anlatmıştık size. Bu tablo çok önemli. Belki de hocanız bakın e, bu tabloyu verip işte buralara yazmayabilir. Bakın şunları yazmayabilir. Lütfen sınavdan önce buraları çok dikkatli okumanızı istiyorum sizden. Nasıl e, evre gidiyor. Tamam mı? E, yıldızların oluşum yeri neresidir diye bir soru var altta bakın. Yıldızların oluşum yerinin neresi olduğuyla ilgili. Kayra söyler mi cevabı?
Hocam bulutsu olabilir mi?
Nebula bulutsu. Yıldızın oluşum yeri. Evet, bulutsu veya diğer adı nebulaydı çocuklar. Yıldızın e, oluşum yeri toz ve gaz bulutların sıkışmasıyla oluşuyordu, hatırlarsınız. Evet, şimdi geçtim diğer soruya. E, teleskopla ilgili kısaca bilgi veriniz demiş bize.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle canım.
Hocam yukarıda bir tane daha soru vardı.
Nerede canım? Yok cevap.
Hocam yıldırım yani yıldızların tam hocam.
Görsel verilmiştir diyor. Orada bilgi vermiş soruyla ilgili. Ee, evet, teleskopla ilgili e, kısaca bilgi veriniz demiş bize. E, bunu da Yağız söylesin. Yağız, teleskop nedir? Ne işe yarar? Böyle bir soru geldi diyelim ki.
Hocam teleskop eee, dünyadan hmm, yani uzaydaki uzak şeyleri görmemizi sağlar.
Yani uzaktaki bir cismi daha yakından gösteren araç teleskoptur. Doğru mu? Peki Yağız, teleskop çeşitlerinden iki tanesine ne yazardın?
Evet hocam doğru.
Bak on puanlık bir soru gelmiş burada. Hmm, güzel puan.
Söyleyeyim mi hocam?
Hocam X teleskop gibi bir şey vardı. X teleskop adı.
X ışını, X ışını.
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Evet, X.
X ışını teleskobu.
Tamam, başka ne yazarsın Yağız oraya? İki tane istiyor.
Başka.
Ben söyleyeyim mi?
Hocam ben de söyleyebilir miyim?
Oo Yağız. Yağız ayıp ettin ha. Daha teleskop çeşitlerini hatırlamıyoruz. <clears throat> Bunları tekrar etmen lazım Yağız. Arda söyle hemen.
Hocam e, mercekli optik aynalı.
Optik teleskoplar, aynalı mercekli, X ışını, gama ışını, kızılötesi. Bakın aklına ne geldiyse bunlardan iki tanesini istemiş tabii ki de. Ee, <clears throat> hemen iki tanesini buraya yapıştırman gerekiyor. Yağız neymiş? Söyle bakalım Yağız.
Hocam X ışını teleskobu ve kızıl kızıl ışını.
Bir daha söyle, X ışını ve kızılötesi yazar, yazarsın. Doğru mu?
Evet, kızıl ışını yaz dedim yanlışlıkla.
Heh, tamam. Peki şu an kaç kişiyiz? Kaan açamıyor kamerasını. Alper ve Ayşegül. Ayşegül'ün gerçi internet sorunu var ama e, açabilir mi şeyini, kamerasını? Evet. Şu an galiba tamız çocuklar. Hemen bir yoklama alayım hazır buradayken siz. Hepiniz. Bir, iki, üç. Ya Arda ne çıkardın ya? Ulan anlaşmış gibi hepiniz bir şeyler çıkardınız ha orada. <laughs> Ee, Asya bir şeyler yapmış orada. Bilmem ne yapmış. Ayşegül senin internetin iyi mi kızım? Duyabiliyor musun beni? Ayşegül. Hı, Ayşegül interneti çok kötü. Bayağıdır böyle. Peki.
Evet hocam.
E, geliyor mu sesim Ayşegül? Ayşegül duymuyor. Peki Muhammed, e, dördüncü soruya ne yazardın Muhammed?
Hocam birinci hocam hücreyi ikiye böler yazardım.
Evet.
Hocam ikinciye e, hücre bölünmesi yazsam oluyor mu hocam?
<laughs> Kurtarmaz be Muhammed. Tam, e, şey, ilk cümleye ne yazdım? Bir daha söyle Muhammed.
Hocam hücreyi ikiye böler.
Hücreyi ikiye böler. Hmm.
Hocam diğerlerini hatırlamıyorum.
Peki başka ne yazarsın Muhammed? Bu kadar mı yazarsın?
Hocam hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsun. Oo, Muhammed çok dikkatli dinle. Başka bir arkadaşına soracağım. Tamam mı? Dinliyorsun burayı.
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Ee, farklı bir kişiden alacağım. Bir saniye.
Hocam ben söyleyebilir miyim ya?
Hep aynı kişiler cevap veriyor o yüzden. Elif Ebrar söyleyebilir mi?
Hocam chatten attım ben.
E, hocam birinci olarak ilk önce ilk önce çekirdek bölünür, sonra sitoplazma bölünür.
Geldi geldi. Evet. Tamam.
Kamera kapalı mı?
Ee, olmasın yazmak istedim.
Hocam aklıma gelmedi.
Senin de aklına gelmiyor. Oo.
Hocam hadi söyleyebilir miyim hocam ya?
Hocam ben de söyleyeyim.
Söyleyeyim mi hocam?
Evet, artık sizi böyle darlayacağım chatten. Asya söylüyor.
Hocam hadi söyleyeyim mi?
Asya.
Tamam.
Asya söylesin. Bekle.
D N A kendini eşler. Sonra organellerin
Çocuklar. Çocuklar bak soruda herkes soruyu yanlış anlıyor. Ya siz niye evreleri anlatıyorsunuz böyle bir soruda?
Hocam ben chatten attım, o doğru mu?
Hocam söyleyeyim mi ya?
Doğru Efe, bir tanesini atmışsın ama sen Efe. Ya çocuklar evreleri söylemenize gerek yok.
Yok, üç tane attım hocam.
Mitoz bölünmenin özellikleri bir, çok hücrelilerde büyüme, gelişme, onarım sağlar. İki, tek hücrelilerde çoğalmayı sağlar.
Sadece üreme.
Üreme.
Çoğalmak, üremek aynı şey. Bak iki tanesini söyledim zaten. Üçüncüsü, bir hücreden iki tane hücre oluşur. Dördüncüsü, vücut hücrelerinde görülür. Beşincisi, daha sayayım mı? Dört tane istemiş.
Kromozom sayısı aynı.
Dört tane istemiş ama ben sayıyorum. Kromozom sayısı sabit kalır. Ee, oluşan hücrenin kalıtsal yapısı ana hücreyle tıpatıp aynıdır. Ha, aklına gelmedi. Onları da şöyle de ekleyebilirsin. Evreleri yazmana gerek yok. Çekirdek ve sitoplazma bölünmesi olarak iki aşamada gerçekleşir. Tabii ki yazabilirsin. Ama sen gidip evreleri anlatıyorsun. D N A kendine eşler. İşte çekirdek bölünür, sitoplazma bölünür. Asıl istediği bu değil çocuklar. Vücut hücrelerinde görülmesi. Tek hücrelerde çoğalma, çok hücrelerde büyüme, gelişme, yaraların iyileşmesi ve dördüncü olarak da bir hücreden iki tane, iki tane hücrem oluşur ve kromozom sayısı sabit kalır. Bakın mitoz bölümün özelliklerinden dört tanesi budur. Anlaştık mı?
Tamam.
E, Muhammed neymiş sayıyorsun tekrardan hemen.
Hocam kromozom eşit kalır.
Kromozom sayısı sabit kalır.
Hücreyi
Süper, devam.
hücreyi ikiye böler.
Hücreyi ikiye böler, doğru.
Hocam çok hücrelerde büyüme, onarma, gelişimi sağlar.
Büyüme, gelişme, onarım sağlar.
Tek hücrelerde ise ıı, ço- üremeyi sağlar.
Ne, ne, ne bir daha söyle.
Tek hücrelerde de üremeyi sağlar hocam.
Tamam, güzel. Çok hücrelerde neyi sağlar dedin?
Büyüme, on, onarma, gelişme hocam.
Evet, büyüme, gelişme, onarım. Güzel. Bir hücreden kaç tane hücre oluşuyormuş Muhammed?
İki hocam.
İki tane gibi. Ee, Çınar anlat.
Mayozda dört.
Çınar, e, hemen yeri gelmişken sayıyorum. Bak. Çocuklar mitoz bölümü aklınızda kalmıyor. Bakın Allah'tan ki mayoz bölümü çıkmıyor sınavda. Böyle bir soru fix gelebilir, haberiniz olsun. Veya evreleri sorabilir. Hocanız e, mesela ben de böyle bir soru tarzı e, sorabilirim, yani sorabilirdim. E, mitoz bölümünün özelliklerinden dört tanesini yazın diyor. Bir daha söylüyorum. Mitoz bölünme bir kere vücut hücrelerinde görülüyor çocuklar. Çok hücreli canlılarda, yani bizler gibi insanlar, hayvanlar, bitkiler çok hücrelilerde e, büyüme, gelişme, yaraların iyileşmesi. Ancak tek hücreli, hücreli canlılarda ise <clears throat> Tek hücrelilerde, yani bakteri olsun, amip, öglena, paramesyum e, tek hücrelilerde ise üremeyi sağlar. Üremekte görevli aslında. Onların üremesini sağlıyor. Peki e, mitoz bölünmede bir hücreden kaç tane hücrem oluşuyordu benim? İki tane hücrem oluşuyor. Kromozom sayım de, sayısı değişiyor mu? Kromozom sayısı hayır değişmiyor.
Hayır.
Sabit kalıyor çocuklar. Kromozom sayısı sabit kalır. Unutmuyorsun. Mitoz bölünmenin genel
Mayozda yarıya iniyor.
Evet. Ona hiç girmeyelim. Şu an kafa karışmasın. Diğer soruyla devam ediyorum çocuklar. Ee, birazdan daha detaylı yine tekrar edeceğim. Merak etmeyin.
Hocam sesiniz çok az geliyor.
Hayda. Şu an geliyor mu?
Yo. Şu an geliyor.
Peki beşinci soruyla ilgili düşüncesi olan.
Şimdi geldi hocam.
Soru beş.
Hocam ben yapabilirim bu sefer.
Ben ne yapayım mı?
Sen biraz bekle bekle. Bunu Alper'e vereceğim. Alper.
Aşağıdaki bitki ve hayvan hücresi görselleri verilmiştir. Görsellere göre bitki ve hayvan hücresinin benzer ve farklı yönleri toplam üç özellik e, yazınız. Hocam e, ilk önce bitki bitkide hücre zarı var. Ay, hücre duvarı var.
Güzel.
Hayvanda yok.
Hayvan hücresi de yok. Bravo. Farklı yönlerinden üç özelliği bir tanesini söyledin. Doğru. Başka?
Hocam e, bir de hayvanda iki tane hücre var da adları lizozom da hayvanda bir tane. İki tane farklı hücrede.
Sentrozom.
Diğerini e, bilmiyorum hocam.
Tamam. Sentrozom. Söyledim ben sana. Duymadın mı?
Yok hocam.
He, şu an söyledim işte.
Hocam.
Tamam Alper devam et. Başka farklı özellik ne?
Hocam e, bitkide kloroplast var. E, bitki e, yeşil rengi verir. Abi hayvanda yok.
Güzel. Tamam. Üç tane farklı özelliğini yazdın. Aferin Alper. Peki bir de benzer özelliklerini sayar mısın bana?
E, çekirdek hocam.
İkisinde de çekirdek bulunur. Peki başka?
E, sitoplazma.
Sitoplazma bulunur. Başka?
Söyleyeyim mi hocam daha?
Bir tane daha ortak özellik. Başka bir organelden de bahsedebilirsin ortak olarak.
Kofu.
O, endoplazmik retikulum hocam.
Evet, o, o da ortak. Ama bak koful derseniz şurada yan e, şey olur çocuklar. Farklılık var çünkü. E, koful sayıları eşit değil. Büyüklükleri de eşit değil. Onu da söylemiş olayım. Mesela farklılığa onu yazabilirsiniz. İşte koful e, hayvan hücresinde nasıldı? Çok sayıdaydı ama küçüktü.
Hocam ben farklı söyledim zaten.
Bitkide ise ha, özür dilerim. Ben ortak yönü konuşuyorduk ya. Öyle sa- e, söyledim sandım. Bitkide ise kofullar büyük ve az sayıdaydı çocuklar. Anlaştık mı?
Az.
Az sayı. Unutmayın.
Anlaştık.
Evet, soru altı ile devam ediyoruz gençler. Evet, biraz derse katılın, biraz derse katılım istiyorum. Lütfen. Yani cevabı biliyorsan da chatten yazabilirsin.
Değil mi hocam?
Çınar söyle.
Ay.
Hocam direkt e, ismi mi, ismimizi mi yoksa türünü mü?
Evet. Ee, önce ismini sonra çeşidini söyleyeceksin.
Hocam Samanyolu Galaksisi.
Evet.
E, Çubuklu Sarma hocam.
Evet, sarmal, çubuklu sarmala giriyor diyorsun. Peki güzel. Bizim yaşadığımız galaksi çocuklar biliyorsunuz Samanyolu galaksisinin avcı kolu üzerinde yer alıyor. Güneş sistemimiz, onu da söylemiş olayım size. Kısaca Samanyolu yazsanız da e, yeterli. Avcı koluna değinmeyebilirsiniz. E, peki soru yedi ile devam edelim. Soru yedi. Eymen, Eymen hiç soru cevaplamadı. Eymen sendeyiz.
Hocam ikisi de aynı uydudur.
Nasıl ikisi aynı uydu? İşte ortak yönü ne? Nasıl uydu mesela bunlar? İ M C, Göktürk bir, Göktürk, Göktürk iki.
Yapay uydu hocam.
Yapay uydu olması. Tamam, yapay uydunun bir de farklı versiyonları vardı. Farklı çeşitleri vardı ya, onlardan hangisi?
On, onları çok hatırlayamadım hocam.
Eyvah. Eyvah Eymen. Olmadı şimdi ya.
Hocam
Olmadı. Söyle.
haberleşme uydusu ikisi de.
Haberleşme.
Üçü de.
Hocam, hocam ben söyleyebilir miyim?
Kaan söylüyor.
Gözlem değil miydi?
Hocam gözlem uydusu değil mi?
Evet Arda sen de şaşırdın. TürkSat mı bunlar?
Hocam Göktürk bir ve Göktürk iki haberleşme değil mi?
TürkSat'la mı başlıyor?
Hayır, onlar başka.
TürkSat'la mı başlıyor? Şaşırdın sen de ya.
Hocam aslında şöyle bir şey olabilir hocam. Mesela e, Türk Telekom var ya hocam.
Heh.
Mesela TürkSat. Mesela yani çok bir bağlantısı olmadı ama hocam.
Hı.
Yani az da olsa bir bağlantısı var hocam.
Evet çocuklar, Göktürk iki iki bin on iki yılında gönderilmişti. Göktürk bir de iki bin on altı yılında gönderildi. E, keşif ve gözlem uydularımızdan İ M C, hatta İ M C'nin şöyle bir özelliği vardı. E, TÜBİTAK tarafından tasarlanıp e, <clears throat> yüksek çözünürlüklü görüntü elde etmek için ülkemizde üretilen yerli gözlem uydularımızdan da uydumuzdu. Ha, TürkSat'la başlıyorsa bunlar haberleşme veya iletişim uydularına giriyor, tamam mı? E, onları lütfen karıştırmayalım.
Hocam Göktürk bir ve Göktürk iki birisi Çin'den birisi de Fransa'dan gönderildi.
Tabii ki canım, bizim öyle gönderecek şu an öyle bir e, şeyimiz yok. O yüzden. Peki son olarak bir sorumuz daha var. Hemen atıyorum, şey açıyorum, özür dilerim. Atıyorum ne? Evet, bununla ilgili.
Herkes soruya bakıyor.
Hocam bunu bana verin.
Hocam,
Hocam bana.
Biraz bekle.
Söyleyeyim mi?
Bekle biraz, hayır. Hiç soru yapmadım ben diyen var mı? Alper'e verdik, Elif'e verdik.
Ben ben valla bir
Muhammed,
Ben, ben, ben
tane
Kayra yaptı.
yapmadım.
yaptırdım sadece.
Eymen yaptı, Yağız yaptı.
Ben yapmadım.
Asya yapmadı evet sanki. Evet Asya senin sorun.
hocam ben yapmadım.
Yaptı
Hayır, hayır yalan söyleme abi, ben yapmadım.
Hocam yapmadım.
yaptı.
Tamam tamam. Tamam Asya hadi.
Hocam iki tane yaptı hem de.
Asya sendeyiz.
Hocam yapmadım.
Ee, şimdi doku,
Oku soruyu baştan Asya.
hücre, doku, organ, sistem, organizma kavramları arasında ilişkiyi göndermek için aşağıdaki görsellerle ilişkilendirerek basit, basitten karmaşığa doğru numaralara sıralayınız.
Hı hı. <clears throat>
Ee, hocam şimdi bir şey oluyor.
Asya bak bu soruyu yanlış yaparsan bozuşuruz seninle.
Dört oluyor. Dört oluyor.
Bence de.
Psikolojik baskı yap.
Birincisi dört oluyor.
Yani dört numara hücre diyorsun ha?
Hocam
<clears throat> Öyle mi? Şimdi basitten karmaşa demek Asya.
Ay, ay, ay bir saniye. Ay kafam gitti. Bir saniye.
Tamam.
Kaç o? Hocam o yedi numara neyi gösteriyor ya?
Hocam lütfen yapayım mı?
Çok değişik.
Hocam hadi.
O beş ile yedinin arasında ben bir fark göremedim.
biri şey değil mi hocam?
Kaç?
Bir doku bir organ.
Biri köşede biri köşede.
<laughs> Ya bir dakika bir dakika. Ya niye ko- kopyaları veriyorsunuz ama ya?
Başka fark mı var hocam?
Hocam o zaman bize kalın.
Ya bütün bütün kopyalar verildi. Ya buna rağmen Asya yapamıyorsan e, bir şey demiyorum yani sana.
Hocam sayfa gitti.
Hüü.
Sayfa mı gitti? Evet. Niye öyle oldu?
Evet.
Evet hocam.
Evet hocam.
Allah Allah dur bir saniye. Yanlışlıkla kapatma yerine basmışım. Heh. Evet Asya sendeyiz.
Bir saniye düşünmem lazım hocam.
Hocam sayfayı biraz aşağı indirir misiniz?
Başka yok zaten bu kadar.
Hocam bir şey soracağım. Tek, tek bir şey sorunca cevap çıkmıyor zaten.
Ha, tamam.
Yedi neyi anlatmak istiyor? Yedi.
Canım benim yedi de ya şimdi ipucunu verdiler zaten sana biraz önce. Anlamadın mı sen onu? Biri yuvarlak biri köşeli dediler.
Hocam.
Dedim.
E hocam yani hayvan yuvarlak, bitki yeşil. Ay bitki yeşil.
Hocam burada iki tane
Şimdi burada insan gördüğünüze göre değil mi? İnsan var burada. Çocuk var. Gördünüz mü? Demek ki bu e, hücre tipi olarak ya basitten karmaşa doğru beş ile başlayacak.
Evet.
Doğru mu çocuklar? beş.
Evet.
Evet.
Sonra şu doku değil midir?
Evet.
Dört.
dört.
Evet.
Hocam kasa benziyor biraz
Evet.
Hücre doku.
da neyse.
Pardon, anlamadım.
Hocam kasa benziyor biraz.
Evet, kas dokusu. Bir numara gelmeyecek mi organ olarak?
Hı, tamam. Evet.
Evet.
Organ sonra sistem değil mi? Sistemi gösteriyor burada.
Üç. Evet.
Evet.
Sonra da insan.
Beş sonra altı.
Altı.
yedi numara bitki hücresini gösteriyor.
Hocam yedi ve iki de
Olmaz. iki iki numarayı da kafa karıştırmak için vermişler.
Yedi ve iki mi?
Soğan vermiş nedense. Hani bitkiyi sırala gibi. Ama bitkiyi sıralayacak bir şey yok ortada. <laughs> O yüzden. Olay bu.
bu kadar mı?
Hocam orada.
Bu kadar.
Easy.
Kafa karıştırmak için vermiş orada soğanla o hücre tipini. Çünkü altı numarada çocuk var.
Hocam o biraz çok karıştı.
Evet, karıştırmış kafa. Çocuklar e, hemen ikinci dersi baş, başlatacağım. Zoom uyarı verdi. Gelirsiniz, olur mu?
Tamam hocam.